Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz ve serimiz kaldığı yerden devam ediyor. on YouTuber yine bir araya geldik. Efsane kadro oldu. Ee, umarım sizlerin de hoşuna gider. Daha sık Among Us videosu görmek istiyorsanız like atmanız ve kanalıma abone olmanız benim için çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi videoya geçelim. Herkese iyi seyirler. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir olaya bakacağız. Bu sefer katil biz olamadık. Bakalım. Burada neler var neler yok. Aha. Elektrik bu oyunun yani mevzusu. Bakalım elektrik şu an. Şöyle hemen hızlıdan görevimizi yapalım. Genelde elektrik hızlı geçiyor. Evet, takla king burada. Temiz. Şşş. Tamam, her şey okey. Güvence altında. Şöyle seriden görevlerimizi yapalım. Ondan sonra olaya bakacağız. Kalabalık gezmekte fayda var. Yalnız double kill'e gitmek de istemiyorum. Bu Selim beni çok değişik kovalıyor arkadaşlar. Bir tırsmadım değil yani. Selim! Bırak peşimi ya. Evet, Ümidi burada. Tamer burada. Buğra burada. Evet, evet. Yine bir double kill faciası yaşanmadı. Abi bu Selim <laughs> her yerden karşıma çıkıyor. Selim! Şşş. Niyeti bozmuş ya. Şimdi görevlerimize bakalım. Oo, güzel. Beni kovalıyor ya, bizi bitirecek. Şuradan hemen navigation. Aha. Aha.
Selamun aleyküm öncelikle.
Oğlum oyunun başından Hasan abi kesmeyin ya.
Oksijende buldum.
Oksijende. Evet.
Ee, oksijende buldum. Etrafta en son buralar civarlarda gördüğüm insanlar Batu ve Emrecan.
Bak Furkan admin odasında gördüm beni. İnsafsız mısın oğlum sen?
Abi info verebilir miyim bir tane?
Oğlum gördüğüm insanlar dedim zaten.
Admin
Bir tane info verebilir miyim abi?
Tamam kanka, sen oradan dolanıp geldin ama.
Aşağıdan dolanıp geldim.
Admin odasına.
Emrecan niye heyecanlandın adamım?
Tamam aklını kafayı yiyeceğim ya.
Oğlum.
Emrecan mı lan yoksa yine?
Oğlum hayır, ben direkt Emrecan demedim ki. Etrafta gördüğüm insanlar Emrecan ve Batu dedim ya.
Aynen.
Emrecan, sen, Savunma yap bir dakika.
Emrecan, sen niye o zaman şey yaptın?
Abi,
Emrecan çok heyecanlısın niye?
Bak bir de ne zaman katil olsa bu asın beni abi, asın beni abi.
Batu, sen söyle.
abi, asın beni abi.
Hayır, acayip heyecanlanıyorlar. Çok heyecanlı oynuyor.
Aynen aynen. Niye?
Abi söylüyorum.
Sana bir şey denmedi ki Emrecan.
Aynen.
Tamam abi, tamam.
Batu?
Abi şimdi bak söylüyorum. Kafeteryadan Weapons'a doğru giderken Furkan'ı gördüm. Furkan'a doğru giderken Furkan işte report etti.
Furkan,
Oha!
Ben report diye düşünüyorum.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Bak ben burada Furkan
Abi bir dakika.
Tamam Furkan dinlemek istiyorum. Furkan'ı dinlemek istiyorum.
Aynen. Batu sen nereden gelip beni gördün? Bir dakika bir daha söylesene onu bir.
Kanka ben senin arkandan doğru geliyordum.
Sen alttan geliyordun.
Yok, Yukarıdan aşağı doğru geliyordum.
Alttan yukarı doğru geliyordun.
Weapons'tan aşağı
Yukarıdan aşağı. Kanka öyle bir şey olmadı yalnız.
Bak, kafeterya, Weapons sağa doğru ve oradan aşağı doğru
Bu arada ben e, Batu ve Apollo'yu Ümidi yanımdaydı yani.
Olanları anlatıyorum size.
Hepsini gördüm ben.
Biliyorum.
Ben en son ben açıklayayım abi.
Safe'liyorum onları yani.
Ben en son
Mi?
Tamam.
söyle abi.
Ee, bence Batu şu an takla King, sen de onu koruduğun için. Çünkü üç kişiyi koruyormuş gibi yaptım.
Ama Selim'le ben çok yan yana
bir de onu korudum.
Abi, ama bir dakika bak, Apollo'ya
kaldık. Biraz keserdi beni.
Ama şu an- Tamam, tamam, kes.
sor. Sor Tamer, Apollo, Apollo yan yana değil miydik abi?
Tamam,
Evet, biz elektrikte filan
Ümit, Ümit sen de söyle.
Şüphelerimi söyleyeyim.
Selim abiden şüphelemiyorum ama Batu'nun Furkan'a saldırmasından şüphelendim.
Yok.
Evet, Batu bir yanlış
Yok, Selim abi
Bir şey söyleyeceğim.
info verdi zaten.
Emcan sen niye mikrofonu kapattın az önce kardeşim?
Kesmedi çünkü.
Bak Batu'yla Emrecan'dan şüpheleniyorum.
Bir dakika, bir şey Emrecan mikrofonu kapattın az
Batu'yla Emrecan'dan.
Abi adam akıllı doğru söyleyeyim.
önce.
Kremet videosu çekiyorum ve mikrofonu kapatıp bir şey söyledim.
Ha, evet.
Emrecan çok sinirli oynuyor. Böyle agresif oynuyor katil olduğu için. Batu da Furkan'ı
Bence dikkatli
Son on saniye.
Emrecan'a karşı korumaya çalıştı.
Abi ben sadece Furkan'ı
Skip veriyorum ben.
Tamam, skip atıyoruz ama Emrecan'la Batu çok büyük
gördüm, onu söyledim.
Batu Emrecan'ı görmedin mi sen?
şey.
Ben sadece seni gördüm. Arkandan geliyordum.
Ka- Batu.
Furkan tamam Furkan merak etme biz biliyoruz.
Arkandan
Batu, Batu, Batu.
Oha Batu'yu.
Aha.
Bir dakika.
Emrecan da Batu'ya oy attı.
Buğra bana niye verdin oğlum?
Abi madem bu kadar eminsiniz niye bize söylemediniz skip vermediniz?
Bak Furkan, Batu, Emrecan üçünün arasında beyler.
Ümit abi yok yok Apollo abi de katil, Tamer abi de katil, herkes katil Ümit abi.
Hadi bakalım.
Allah Emrecan bana niye verdi anlamadım.
Ortalık
Ortağın bak beni böyle konuşma, ortağın yapacaksın sus.
Evet. Şimdi şöyle kart görevini hallettik. Yanımda Buğra var. Selim var. Selim çok benimle geziyor. Şşş, gıdı gıdı. Ha elektrik gitti. Arkadaşlar hissediyorum elektrikte en az bir iki kill çıkacak. Double kill atmış olabilirler. İç içe geçelim abi. Lan! Lan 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 lan!
Batu kardeşim kendine iyi bak.
Abi, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Batu Batu.
Bir dakika bir dakika. Bir saniye, bir dakika.
Apollo Apollo gözümün önünde kesti.
Ben konuşabilir miyim?
Batu, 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 Batu.
Ben bir dakika, bir şey konuşabilir miyim? Bir saniye. Bak hatta reportu Batu atmış. Orada biri daha vardı. Yani tebrik ederim kardeşim. Gözümün önünde
Ben orada kesileceğini tahmin ederek içeriye girmedim, uzaktan izledim.
Evet.
Batu.
Ben girdim hatta şey Emrecan'ın içine doğru geçtim bilerek. Kesin kill olacak dedim.
Apollo gözümün önünde kesti. İki kişi de gördü.
Bir saniye, bir dakika, söylemek istiyorum.
Batu sus artık Batu.
Bir dakika.
Ümit abi ne oldu Ümit abi?
Beni bir dinlerseniz olayı anlatayım.
Furkan yanlış görüyorsun.
Batu reportlamış.
Abi ben ki- kimin kestiğini görmedim de ben tam reportluyordum. Batu reportladı benden önce.
Sen de artık
Evet evet. Ve kesti, bir hareket yaptı böyle. Onun üstüne ben report attım sanıyordum.
Nasıl Ümit anlamadım.
Abi Emrecan öldü.
Net Batu ya.
Sen orada Tamer demişti Takla King de Batu'yu koruyor diye senden de bir şüphelendim.
Ya ama bir dakika şimdi bir şey söylemek
Ben- Bir dakika ne alakası var Batu'yla ya?
Söyleyeyim.
Önce
Daha
Seni de korudum ben.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Kesmedi kimseyi daha.
Ben gördüğümü söyledim ama.
Bak, Ben yüzde yüz eminim gözümün önünde Batu pembe turuncuyu kesti arkadaşlar.
Bir dakika. Selim abi sen Batu'yu mu koruyorsun şu anda da?
Oğlum hayır şu an korumuyorum. Ben kimin
Reportladı dedi.
Az önce az önce.
kestiğini görmedim. Ben reportlayacaktım. Batu reportladı. Apollo da yanımdaydı.
Abi ben eminim. Ben Apollo gözümün önünde kesti.
Furkan sen de yanımdaydın.
Apollo'ya verdim.
Abi bir dakika.
Abi, evet ben Batu'nun kestiğini gördüm işte.
Şimdi bir saniye.
Ben bu tur Batu'ya verdim.
Abi ben de ben de şu an Batu'ya veriyorum çünkü e, en şüpheli o.
Oyları kime kullandınız? Abi bak, bir dakika.
Bir de belli olursun sonuçta abi.
Bak şimdi Eyüp'le ben oy atmamışız.
Diğer imposter'ı sattın.
Tamer bir saniye. Eyüp'le ben oy kullanmamışız. Ben diyorum ki gözümün önünde Batu kesti arkadaşlar.
Apollo katil.
Yüzde yüz eminim yani.
Apollo katil.
<laughs> Batu yürü git ya. Uzaktan izledim, orada kill olacağı çok belliydi.
Batu video videona like isteyebilirsin kardeşim. Şu an asıldım büyük ihtimalle. Şöyle bir...
O zaman Apo... Ama işte ikinci katil de düşünelim. Takla King.
Diğeri Selim abi bence.
Ya Allah Allah. Oğlum Buğra niye bana verip duruyorsun?
<laughs>
Abi ben bundan önceki videolarda konuşmadım.
Bu arada tek impostor kaldı.
Sen şu an çok konuşuyorsun.
Allah.
Hiç konuşmadım diğer şey.
Ya ni-, Allah Allah ne alakası var lan? Tamam
<laughs>
Abi.
lan kimseyi safe'lemiyorum bundan sonra.
Hadi bakayım. Arkadaşlar ya adam gözümün önünde kesti de bu Selim bak beni sıkıştırdı burada. Git başımda. İkinci katil sen ol. Selim. Beni kovalıyor ya. Arkadaşlar. Bak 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 nasıl kovalıyor. Abi benim acil Selim'den kaçmam lazım. İbre biraz Selim'e döndü yani, evet. Hayır hayır, elektrikte sıkıştırmasın. Güzel. Bu nedir ya, mevzuya bakın. Şimdi. Tamam, navigasyonda görevlerimiz var. Ümidi yukarıdan geldi. Buğra geldi. Şöyle bakacağız. Tamer burada. Şöyle hemen olaya girişelim. Görevlerimizi yapalım. Aha yine ışıklar gitti bu arada. Download görevimi de yapayım. Bu nedir ya arkadaşlar? Böyle bir şey olabilir mi? Suçu benim üstüme attılar ya. Bana bana bu bana yapıldı. Aha.
Abi elektrik odası.
Evet.
Ne?
Abi
Ölmüş adam yani.
<laughs>
bir şey diyeceğim.
Ama ben...
Bir dakika.
Bir dakika bir dakika. Nerede buldun?
Bir dakika.
Ne oğlum evet. Evet de sen.
Furkan. Anlatma Furkan.
Tamam abi.
Adam öyle işte ya, evet.
Ee, nerede buldun Selim abi?
Ya evet diyor, elektrik odasında buldum oğlum. Kimseyi görmedim ki ben. Biz sen vardın. Senle geziyorduk Apollo.
Ben de mi geziyordum?
Evet.
Apollo
Evet
Abi ne
abi şeydeydi
evet.
demek benle mi geziyordun?
ya.
Geziyorduk ya oğlum birlikte.
Evet.
Abi Apollo şeyde değil miydi? Ben gördüm. Weapons'ta Dovland bir şey yapıyordun abi. E, Weapons'ın ya.
Ee, Selim
Evet.
Furkan sen nasıl görmedin katili?
anlat Selim.
Abi dur dur.
Anlat dinleyelim hikayeni.
Abi bir dakika niye, niye herkes oyunun başından beri benim <laughs> üzerime oynuyor?
Dinleyelim de bir.
Oğlum anlatsana.
Abi biliyorsun bir şeyler.
Nerede buldun?
Bak ama yanlış yapıyorsunuz.
Anlat. Dur dur anlatsın.
Selim abi.
Abi adamı gördüm elektrik odasında. Bak ben bu oyunu çok fazla bilmiyorum.
Selim abi elektrik odasının arka tarafında mı öldü?
Tamam tamam. Ümidi bir saniye anlatsın.
Nasıl?
Tamam.
Nasıl abi? Bir dakika anlatayım olayı ben.
Nerede gördün abi?
Elektrik odasındaydı.
Hangi kısmında?
Nasıl hangi kısmında? Yani
Böyle hani üst, alt, sağ, sol.
yo, orta kısmında kanka.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bir şey
Hmm.
<laughs>
soracağım ben.
Furkan.
E,
Ya
Kimi buldun?
Anladım.
orta kısmında abi, makinenin önündeydi öyle şimdi yani bunun
Furkan ne?
Kimi buldun?
Bir dakika, bir
Kimi kimi?
alt üst falan mı var?
dakika Selim abi.
Bir de makinenin önündeydi.
Eyüp
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Benim bir sorum var.
Ee, Selim abi sen hiç etrafta birini gördün mü peki?
Benim bir sorum var.
Seni gördüm.
Abi göremez.
Ne zaman gördün?
Seninle birlikte geziyorduk abi.
Hayır. Abi göremez.
Ben ama görmedim.
Abi.
Ay adam yanımdaydı Apollo.
Çektirdin yalana.
Abi gözünü seveyim. Niye oyunun başından beri bana oynayıp duruyorsun?
Abi biz üç kişi elektrik odasına girdik yalnız. Sen tam report vermeden önce.
Aynen. Elektrik odasında yoktu öyle. Ben böyle <laughs> çok kötü yalan atıyorum.
A-, abi o zaman başka bir yerde bak, sol tarafta ben oyunun yerlerini bilmiyorum.
Ya takla King.
Gerçekten bilmiyorum.
Bak
Selim abi.
Oğlum
Selim abi
Kendini.
gerçekten bilmiyorum lan. Bak Allah aşkına niye Tamer'den veya Buğra'dan, Apollo'dan şüphelenmiyorsunuz da ben her
Çünkü yan yanaydı onlar.
Bir şey diyeceğim.
zaten.
Bu arada reaktör diyorsan abi yüzde yüz sensin.
abi
Reaktöre en son sen girdin ve kimse çıkmadı.
Aynen.
Ben en son kamera izliyordum.
sen
Bir dakika.
Ap- Apollo ile Buğra da sağ
verdin ve her
Peki Furkan senin olmadığın ne malum?
taraftaydı.
Abi Gözünü seveyim diyorum ki sana bir şey Selim abiye tabii ki, yüzde yüz o.
Kime oy verdiniz? Bir dakika, kime oy verdiniz?
Hadi bitir ya.
Abi şu an hata yapıyorsunuz.
Herkes öldürür sevdiğini. Furkan'la beraber impostor olduk. Oo güzel.
Artık yeter.
Bu dünya ne sana ne de bana kalmaz.
Sen şarkı söyleme arkadaşım.
Şöyle yapalım. İlk
Selamünaleyküm. <laughs> Mikrofonum açıkken denk geldi.
Emrecan ölürken
Aynen mikrofonu açıktım.
Sese
Keyif şarkısı çaldı. Keyif şarkısı.
Abi.
Abi ne oldu bir dakika?
Allah Allah.
Keyif müziği Hasan abi.
Abi ben dedim ki kendi kendime mikrofonu dedim açıp biraz şarkı söyleyeyim dedim. O ara Emrecan'ın sesi geliyordu. Emrecan ölmüş.
Kim gördü?
Ben gördüm. Nasıl Emrecan sesi geldi? Nerede peki?
Ee, nerede abi? Galiba oksijen şu yaprak.
Galiba. Evet güzel.
Abi vallahi ben
Hasan abiden şüpheleniyorum.
Aynen, sese gel.
Abi evet şu anda en, bak, ben olsam ben de benden şüphelenirim.
Çok Aha falan demedi böyle.
Bir şey diyeceğim. Selim abi sen nereden geldin?
Abi mikrofonu bir kapatmadın, bir şey yapıyorsun.
Ya, ben,
Ben reaktördeydim
Ben aşağıdaydım abi. Şeyde e, şey görevini yapıyordum.
Şarkı söyleyeyim dedim. O ara Emrecan konuştu ve Emrecan ölüsüne denk geldim. Yani istiyorsanız atın, gerçekten söylüyorum. Yani ben olsam bana oy veririm ama ben değilim. Yani
Yok, direkt sese geleverin abi.
ben- Bir şey diyeceğim.
Sese gel. Direkt.
Selim abi sen yukarıdan mı geldin aşağıdan mı geldin?
Değilim,
Aşağıdan, aşağıdan.
Ha, tamam o zaman.
Çok şanslı. O kadar
Ne yaptınız abi bu arada? Skip mi verdiniz?
Ben
Abi ben elimde en son
Yo, abi sese gel ya.
Abiye verdiler galiba.
Attım.
Bakın inanın değilim bak. Şarkı söylüyordum denk.
Ama Hasan abi o zaman var ya bizi zor durumda bırakıyorsun.
Yo de- değilim, gerçekten değilim ya. Olsam
Bizi zor durumda bırakıyor derken ümidi yani
Ama ses tonunda bir şey ya böyle.
Ümit, hayır.
Ses tonunda belli ediyor Hasan abi.
Ya katil şu anda kimse var içinden nasıl gülüyordur var ya. Yani o, o
Abi crewmate'leri çok zor durumda bırakıyorsun ama. Biraz daha
Abi değilim, ben değilim.
Ümit.
Bırak ben Severim oğlum.
Katil Ümit.
En çok crewmate ben oldum.
Selim abi sen çok prosun, seni dinleriz merak etme.
Beni de dinleyin oğlum. Bak görev yapıyor biz değil.
Ortalık karıştı güzel. Şüpheli değiliz. Furkan'la beraberiz. Elektrikte double kill istiyormuş gibi takılıyor şu an furkan. Hadi bakayım. Kaç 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 kaç.
Sana ne de.
Ümit, Ümit gözümün önünde kayboldu abi.
Abi yok artık ya.
Abi ölü ölü.
Selim abi bak gözü önünde kayıp mı oldu?
Ben de bak oldu, adam kayboldu.
<laughs> Nasıl ya?
Abi adam kayıp mı oldu? Vent'e girdiği anı gördün mü?
Yok
Hayır ben değil, bir anda kayboldu önümden.
Abi sende ping var bence ya.
Evet.
Abi Abi gözümün önünde kayboldu bak, vente falan girdiğini gör.
Abi,
Ölmüş lan adam.
Bir şey söyleyeceğim.
Selim abi yine seni asarız bak.
Bir yere hızlı gidiyorsa pinkten dolayı olur o.
Evet abi pinkten oluyor o.
Evet.
Bir anda ışınlanıyorlar.
Çünkü üç oyundur yanlış info veriyorsun. Atıyoruz birilerini.
Abi evet çok saçma oluyor kaçan.
Ben Ümidi bak Ümidi Ümidi şikayet etmek için bastım e, şeye.
Gözlükte de
Meeting'e. Adam ölmüş lan.
Ha Ümit abi şikayet ediyor. Ümit abi ölmüş.
Adam ölmüş.
Harbiden.
Beyler ben değilim ya, ben değilim.
Abi ya. Ü- Sen de pik var abi büyük ihtimal.
Tamer, Apollo,
Olabilir abi, olabilir.
Takla King.
Yok ben de değilim ya. Eminim. Eminim.
Ben
Sese gel Tamer.
Ee, ben Tamer'e güvenmem abi. O, o, olabilir.
Doğru. <laughs> Ya doğru ola- olabilirim de ben değilim bu. <laughs> Ne diyebilirim bilmiyorum.
Tamer abi yine bir...
Yok yok ben görev, görevleri yaptım, hatta benden başka görev ya- yapan yok diye bakıyorum.
Ben elektrikteydim en son.
Ben skip verdim abi.
Evet. <laughs> Arkadaşlar daha enteresan bir bölüm oluyor. Furkan. Güzel double kill'di yalnız. Bu arada Among Us sevenler şöyle videoyu seri bir like atarsa e, bizi çok mutlu eder. Şimdi Tamer'i burada kesersek aslında güzel olabilir. Hadi oğlum. Vente gir, vente gir. Buradan çıkmamam lazım. Evet, burası güzel. Arkadaşlar. Ve
Ama çok mu kolaydı ne?
Ama çok kolaydı Furkan. Sen son kill'i Selim abi mi kestin?
Aynen.
Ben Aynen Selim abi kestim.
Furkan Ya.
Görev yapıyor, görev. Çubuk hiç ilerlemiyor bile ya.
Abi terbiyesiz tam görev yaparken ya.
Yani bizim-
Ödüm
Selim abi sen biraz önce var ya, biraz önce elektrikte double kill aldık. Sen rapora bastın şeye.
<laughs> Aynen, aklım çıktı. Kim
Double kill almış olduk.
Selim abi
Bir şey söyleyeceğim beyler.
Efsaneydi orası ya.
Ama bir dakika, ama bak Ümit yolda yürürken önümde kayboldu.
Bak, Furkan'la kill'i aldık. Tam vente giriyorduk.
Furkan sen mi öldürdün?
Tam
Aynen abi, aynen aynen.
Apollo öldürdü.
Ben aldım
Nasıl denk geldim adamın ölüsü üstüne? Vallahi şüphe bunun üzerine kaydı ya. Şaka gibi.
Yalnız orada senin şeye basman çok iyi oldu, enerjiye var ya.
Elektrikte öleceğimi biliyorum.
Biz tertemiz double kill aldık ya.
Aynen, Çok güzeldi.
Tertemiz.
Kim eksik?
Siz ben emergency'ye basınca şey mi tırstınız değil mi? Sizi gördüm zannettim.
Abi, Dedik ki kapılar da kapalıydı elektrikte.
Aynen kapıları kapattık biz içeride double kill aldık, çok güzel.
Ama bir dakika bak, Ümit yolda koridorda yürürken önümde kayboldu.
Sen Ümit'i suçlayıp öldü öldü olması çok tuhaf oldu ya, güzeldi.
Tamam. Tamam.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bir Among Us videosunun daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha sık Among Us videosu görmek istiyorsanız şöyle videoya güzel bir like atıp kanalımıza abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.